Merhaba arkadaşlar. Evde kaldığımız bu günlerde yapmış olduğumuz güzel çalışmalardan sizi biraz bilgilendirmek istedik. iki bin on yedi yılında açtığımız deniz sürücü kursuyla amacımız motosikletli hayata geçmek isteyen herkese en başından itibaren doğruları öğretmekti. Bu süreçte yaklaşık beş yüz kişiye motosiklet ehliyet kursu verdik. İnsanların yola çıkmaya hazır olmalarını sağladık. Şimdi sırada onların yolda güvenli kalmalarını sağlamakta. Ofisimizin tadilatları da başladı. Bunun için de iki bin on sekiz yılında Türkiye Motosiklet Federasyonu'nun hazırladığı ve Milli Eğitim Bakanlığı'nın onaylayarak yürürlüğe koyduğu Motosiklet İleri ve Güvenli Sürüş Teknikleri programını uygulamak için özel öğretim kurumumuzu açıyoruz. Yeni betonumuzu yıkıyoruz. Çatlamalar patlamalar olmasın. sekiz bin metrekarelik bir alanda yaklaşık üç bin metrekarelik beton pistimiz ve içerisinde teorik eğitimlerimizi vereceğimiz kurs binamızla hazırlıklarımızı tamamladık. Eğitimler esnasında kursiyerlerimizin tüm ihtiyaçlarını karşılayabilecekleri bir dinlenme ve yemek alanımız da var. Eğitim pisti tamamen yaya ve araç trafiğine kapalı. Burada vereceğimiz eğitimler Türkiye Motosiklet Federasyonu ve Milli Eğitim Bakanlığı yönetmeliğine uygun ve eğitim sonunda alınacak sertifika bu iki kurumdan da onaylı olacak. Eğitim kurumumuzda çalışacak eğitmenlerimiz yine Motosiklet Federasyonu'ndan onaylı C, B ve A sınıfı eğitmenler olacak. Aa! İnanmıyorum. Boyacı.
Merhaba.
Evet. İç dizaynı Derya Yüce yapıyor. Bu duvarı antrasit. Antrasitti değil mi?
Evet, antrasit.
Antrasit boyuyor. Her duvarı bir şekilde boyayacakmış. Buradan bakıyoruz. Dışarıdaki tadilatlarımız da yavaş yavaş bitiyor, devam ediyor. Betonumuzun tamamı atıldı. Farklı eğitim çalışmalarımızla pek yakında yanınızda olacağız. O yüzden şimdilik evinizde kalın lütfen.